İzel Çelik Ercan. Üç taneler, bir, birinin adı İzel, öbürünün adı Çelik, öbürünün adı Ercan abi. Ağzımıza bir sıçtılar da harbiden. <laughs>
İzel Çelik ya. Onlar bir ara ayrıydı, sonra barıştılar falan. Yakın zamanda barıştılar hatta.
Yani gitmeden barışalım demişlerdir İzel Çelik Ercan. Onların hepsinin şey yok mu? Bir elli beş altmış yok mu onların?
Neyi yok. Daha fazla bile olabilir.
Yani Ercan Saatçi, öbürü de İzel ve Çelik değil mi? Normal hani nickname'leri İzel ve Çelik olanlar.
Vallahi soyadından falan İzel Çelik bir şey işte ya. Bayağı kavgalılar, sonra bir konserde barıştılar ve el ele tutuştular.
Tago'yla Ceza da barışsa da şöyle ele tutsa ya.
Bunlar barışmasın ya, boş.
<laughs> Çelik elli altı yaşında işte, elli beş üstüdür hepsi muhtemelen. elli elli beşi vardır onların hepsinin. Zaten ne kaldı şunun şurasında, kaç sene daha yaşayacağız demişlerdir, barışmışlardır abi.
Bana İzel hep kırk yaşındaymış gibi geliyor.
Bana da Ajda Pekkan hep kırk yaşındaymış gibi geliyor. Ama değil. <laughs> yetmiş beş yaşında. Ajda Pekkan kaç yaşında lan harbiden?
sekseni vardır.
O kadın gençken de yaşlı duruyordu, yaşlıyken de yaşlı duruyor.
Hayır, gençken yaşlı duruyordu, yaşlanınca genç durmaya başladı.
<laughs> O ne öyle ya?
yetmiş yedi yaşındaymış. yirmi üç sene daha zorlasaymış Cumhuriyet'le aynı yaştaymış abi. Vay arkadaş. Yaşıtları bastonlu kendi daş gibi mi? <laughs> Ben burada bir <laughs> ben burada bir ilgi sezdim abi.
Taş mı? <laughs> Taş gibi ha.
<laughs>
Burada farklı bir olay var da bak.
Atatürk'ü görmüştür. Yok, yetmiş yedi yaşındaysa Atatürk'ü görmemiştir.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Değil mi? Görmemiştir. Okumam mı abi? Ben chat, eğer oyuna odaklıysam o sırada chat'e yazanları okurum abi. Bir de beni iyice öldürdü bizi ya. Yardım edeyim. Yardım edeyim kardeşim.
Ten seconds.
Five seconds left. Op four has yet to locate a bomb.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma.
Bu da güzel şarkı ha. Tatlı şarkı.
Bence de tatlı şarkı bu arada.
Bu da elimde kalmasın, koyayım bunu da.
Aa, alt kattaki camı kırıyorlar. Nerenin camı kırıldı lan?
Nereye kırıldı lan?
Main camı mı kırdı bunlar? Nereye kırdılar?
Vallahi çok sağlam bir yer kırıldı.
Aa, basement kapı, basement kapıyı kırdılar abi. Dur ben şunları bir karşılama çekeyim.
Sniper, sniper kesiyor uzaklardan. Sanki.
Library girdi abi adam.
Yo, bu kapı da değil. Lan nereye kırdı bunlar?
Library iki öldü.
Adamların nereye kırdığını bulana kadar herif çok sesli yaptı herifleri.
Geleyim mi kaldırmaya?
I will cover you, go back. Ulan
One Op four remaining. Be advised, Op four
Sonuncu da mı
ne savundum
has
orada?
adamı be?
located a bomb.
Nereye gidiyorsun lan?
Four eliminated. Mission successful.
Ben sol kapıda bir şey gördüm.
Adam oyundan mı çıktı ya?
Ben sol kapıda bir şey gördüm gibi oldu. Emin olamadım. Salak salak <laughs> avel avel bakınırken bir baktım. Arkasını dönmüş kaçıyor bir. Bilmiyorum abi yani. Yapmışlar mıdır oyundan? Yapmışlar mıdır öyle bir şey?
Ee, nasıl bir şey?
Lan çıkmamıştır herhalde.
Yok ben adamı koruyordum. Yere yatırdılardı bir elemanı.
Peki Caveira oynamadın mı? Bir öttürmedin mi bunları? Çok öttürülecek adamlar gibi duruyor bunlar.
Ya bunlar öttürmesini öttürürüz bunları da. Caveira'nın pistolüne bir tekrar bir buff lazım ya.
Kötü değil mi sanki?
Kötü ya. Susturucusunu çıkarsın. <laughs> Ne bileyim bir şey yapsınlar abi.
Protect the bomb.
Eksik ya çar.
Eskiden, eskiden hasarı fazlaydı değil mi onun? Tek atıyordu.
Hasar fazlaydı, hızlıydı biraz bence. Dürbününden daha rahat görüyordun adamı. Ben rastgele sallıyorum adam görünce vallahi. Yani bilerek sıkmıyorum.
Kankam. Bir git.
Down to ten seconds. Five seconds left.
Bunlar bana bir el bombası sokacakmış gibi hissettim. Neden bilmiyorum. Ben gideyim şu iki tane elektriğimi arkaya atayım.
Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bombs.
Trigger'ımız falan yok mu? Yok.
Yok abi yok. Onu fark ettim de bunlar bana bir bomba sokarlar. Lan al şu elektriği eline.
Hop. Hop. Yedik bomba.
Dışarıda incir var ya. Hay amına kodumun silahı.
Sifora mı injurelanmış o?
Yok yok benim
Bulduk abi ya.
Op four has located a bomb.
Sledge var mezaninde, vurdum biraz.
Burada üstten bakıyor.
kim bilir nerede. Sledge mezuni'nde mi?
Evet.
Evet. Burada. Geri camı kırıyor.
Hala.
Camdan dışarı çıkacak. Çıktı abi camdan dışarı. Bir saniyeyle kaçırdım.
Şurada nereye gitti herif ya? Aa öldü sandım.
Aa!
Ya adam öldü ya bu öldü sandım ben.
Aa!
Injure etti mi öldü? Çarpı işareti çıkınca durdum ya.
Be.
Fuse low H P. Fireplace. Vay be tüh.
Op four, last stop standing.
Kitchen'da mı ya o da?
İçeride bir yerde değil mi orada? O kişiden gelen...
Fuse low H P.
Ne gerek vardı ki ona piklemesine?
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Var mı bir gerek sence?
Hareketlere bak Fuse. Oyunun saçmalığına gitti ya.
R altıda başkalarının benim drone'uma müdahale etmesini nasıl engellerim?
Konuşturdum. Edemiyorlar ki.
Edemezsin abi onu. O neymiş ya? Öyle bir şey yok.
Başkaları senin drone'una müdahale edemez zaten yani. Öyle bir şey yok oyunda.
Aa.
Galiba şey kastediyor, hani birileri kilitliyor ya drone'u. Ondan sonra yüz saat bakıyor böyle A F K kalıyor.
Yani ona yapacak bir şey yok.
Ona yapabileceği bir şey yok abi.
Öldükten sonra.
Bir yager alsanıza ya. Yenge bir yager alsana.
Alayım.
Adam ağzıma az önce el bombası attı yenge. Çok üzüldüm.
<chuckles>
Kır-, kırdı beni, kalbimi kırdı.
<chuckles>
Trik yapacaktım.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Bekliyordum duvarın başında. Bir anda el bombası görünce bıraktım, akü makü kaçtım böyle. Drone'u saklıyorsun, biri ping diyor. Drone'u ayarla. Abi öyle. Bu iş böyle. Takım arkadaşlarına diyeceksin ki don't, don't ping amına koydum diyeceksin. Öyle deyince dinliyorlar bazen. Ama bazen çok nadir.
Hatta diğerini de böyle bırakıyorum. Sağdan soldan.
Healing station placed.
Al, üçüncümü de koydum. Bütün, bütün A D S'leri sana koydum.
Five seconds and counting. Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bomb.
Gel bir de şuraya iki tane elektrik atayım da ondan sonra kafamız gelmesin. Koştum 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 koştum. Hop.
Açmaya çalışıyorlar mı şu an?
Evet.
Op four has located the bomb.
Evet.
You know what to do.
Aşağı düştüm lan. Dışarıda kaldım amına koyayım. <laughs> Yardım edin.
Kaç kaç kaç.
Allah kaçıyorum.
Monty var önümde.
Thunderbird geliyor mu?
Monty öldü.
Şey low H P çakal.
Ayağını arkadan.
Oh fullendim.
Op four, last stop standing.
Last one çakal low H P.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Ha.
Şimdi dur o kafasını şey açar, özelliğini açar, bir takip edeyim onu.
<laughs>
Bakalım.
Canım kalmadı.
Aa görüyorum bak burada burada. <laughs> Fireplace'te.
Tara. Ya.
E ben vurdum sandım.
Hostiles eliminated.
GeForce Now almayı düşünüyorum. Sence mantıklı mı?
Nasıl aşağı düştüm orada ya?
Mantıklı. Ya onun hatta bir tane şeyi vardı. GeForce Now'ın ee, kampanyası. Bitti mi o? Bilmiyorum. Eğer bittiyse o çok daha mantıklı. altı yüz liraya iki sene mi? Öyle bir şey herhalde. Öyle bir şeydi. Kim o bilmiyorum ama. Da şeyi alayım da. Ava. Parayı alırım bunlar. Drone'un benim takım arkadaşlarım yönlendiriyor. Drone'a ben bakarken.
Böyle bir şey mümkün değil abi.
Abi öyle bir şey şöyle.
Yönlendiremiyor. Nasıl hareket ettiriyor?
Abi şöyle olabilir Just Silence.
To use your drone to locate a bomb.
Adam ölmüştür. Drone'a geçmiştir. Drone'u kilitlemiştir. Sen de ölüsündür. Drone'a müdahale edemezsin. Sen yaşıyorken biri istediği kadar ölü olsun. Sen drone'la geçersin. İstediğin gibi drone'la yönetirsin abi. Kimse de ona bir şey yapamaz. Sen yaşarken olmaz yani. Polisleri var abi. They have solis.
Ten seconds.
Güzel drone saklamış.
Warden'ları var.
Five seconds to insertion. A bomb must be located and defused.
G spawn deniyor.
Drone active.
Smoke'ları var. Tamam. Smoke şurada bekliyor abi.
Mezzanine mi ora?
Yok, balkon.
Bir sağ katta bara doğru. Ya da mezenin yine. Bilmiyorum. Bara doğru.
Ben yukarı çekileyim.
Ay. Çok pis yalan vurdum.
You have located a bomb.
Elektrik yok. Burası açılabilir durumda.
Fireplace. Evet. Öldü fireplace.
Drone online.
You can open reinforce. Termite.
Burada.
Termite do it. Termite açıyor site'ı. Acele etmeyin.
Efendim arkam geldi.
Arka.
Warden.
Library stairs. O ne yapıyor amına? <laughs>
Annesin bu orijinal kardeşim.
One bedroom. One bedroom. Warden bedroom. Diğeri bilinmiyor. Diğeri de Astro tarafı falandır. Arkadaydı en son. Bedroom bir tanesi.
Var.
Op four last stop standing.
Bedroom, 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 bedroom. Aynen sorun. Hiç hareket etme abi, gerek yok.
Defuser is active, protected at all costs.
Helal.
Op four neutralized.
Kim ya?
Mission successful.
Rank nedir? Emerald dört mü? Öyle bir şey galiba. Emerald kaç bilmiyorum da Emerald dört beş öyle üç öyle bir şey. Vallahi banyodan operasyon yaptık abi. Eyvallah eyvallah abi. La Aralt'tan keyif alıyorsanız beklerim abi. Elim, elimden geleni yapan bir adam. Böyle iyi hani ne bileyim. Şimdi oyuncular gibi böyle inanılmaz akan falan bir eğimim yok ama elimden geleni yapıyorum. Eğlenmek için oynuyorum. Çoğunlukla ama sinir stres oluyoruz yani. Ben boku beceremiyorum galiba. Şu anda fark ettim ya. <laughs> Ben, ben bir şeyde bir hata yapıyormuşum. Şu an fark ettim. İsa oluyor mu sende de böyle?
Hı.
Arada böyle inanılmaz tilt oldun böyle.
Yo.
To use your drone to locate a bomb.
Peki normal öyle aşırı tilt olduğum olmuyor.
Ben bazen o kadar tilt oluyorum ki. Ama böyle atıyorum işte takma mal geliyor. Tilt oluyorum. Bırakmak istiyorum ama şey diyorum ondan sonra.
Advise your drone has located a bomb.
Ulan iki tane mal için niye bırakayım ki falan diyorum.
İşte ben tek girmiyorum ya oyuna. O yüzden rahatım o konuda. Sen arada tek oynuyorsun, ondan tilt oluyorsun. Tek, ben tek giriyorsam ooo fena olur. Ben en az yanımda bir kişi oluyor.
Ben
Onunla sohbet muhabbet falan o kadar tilt olmuyorum yani.
ben tek girdiğim zaman gözlerim yaşarıyor bazen. Gerçekten öyle hani.
<laughs> O kadar.
Diyorum ki ya diyorum ki bir insan ne kadar aptal olabilir diyorum kendi kendime, anladın mı?
Abi oynama boş ver öyle olur.
Insertion in ten seconds. Five seconds before insertion.
Oyun güzel oyun, hoş oyun ama beş kişi olunca.
Proceed to bomb location and defuse it.
Bir de bu oyunun muhabbeti de sarıyor yani. Öyle boş bir oyun değil.
Yapacak çok fazla olduğu için.
En üst kattan sanki biri çıkacakmış gibi hissediyorum ama. En üst kattan bir şey geliyor.
Ece battım oraya.
Yo, air yapmış, okey.
Defuser is no longer in your possession.
Okey.
The defuser is now secured.
Şu an Blue'ya kadar girdim de.
Main'den girdim. Birini aldım çıktım. Ha burada blue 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 blue. Blue.
Neredeyse vuramıyordum.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Hiçe gerek yok abi ya. Aha. Aha. İşte bu be. Cici abi güzel bildi.
Gördün mü Mevlana?
Mevlana.
Gülme. Ayıp.